Karıncalar doğanın en ilginç yaratıklarıdır. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayalım lütfen. Düşünün, bir karınca kolonisinde binlerce karınca bir arada yaşıyor, her biri farklı bir görev üstleniyor. İşçi karıncalar yiyecek toplarken, kraliçe karıncalar yumurtluyor. Ama en şaşırtıcı olanı, karıncaların iletişim şekli. Kimyasal feromonlar kullanarak birbirleriyle haberleşiyorlar. Bir karınca günde elli katına kadar ağırlık taşıyabilir. Bu, kendi ağırlığının elli katıdır. Bir insanın kendi ağırlığının elli katını taşımaya çalıştığını hayal edin. Bu gerçekten inanılmaz. Ayrıca karıncaların bazı türleri mantar yetiştirerek besleniyor. Kendi tarım sistemlerini kurmuşlar. Karıncaların sosyal yapısı da çok ilginç. Her karınca koloninin başarısı için çalışıyor. Bir karınca kaybolduğunda diğerleri onu bulmak için geri dönüyor. Bu dayanışma ruhu onların hayatta kalmasını sağlıyor. Karıncalar doğanın küçük mühendisleri. Onların dünyası keşfedilmeyi bekleyen bir sırlarla dolu.